Merhaba arkadaşlar, ben de size bugün Mimo uygulamasını tanıtacağım. Öncelikle kulaklığımızı seçerek testimize başlıyoruz. Sizden öncelikle sessiz bir alan bulmanızı istiyor. Herhangi bir equalizer ya da ona benzer bir uygulamanız aktifse bunu kapatmanızı istiyor. Ayrıca test sırasında çağrı gelmemesi veya bildirim gelmemesi de önemli. Dolayısıyla bunları da öncelikle rahatsız etmeyin moduna almanız gerekiyor. Daha sonra size pratik yaptırıyor. Pratik etabında size sesler gönderiyor. I hear the beep butonuna sesi duyduğunuz anda basıyorsunuz ve ses kesildiği anda bırakıyorsunuz. O şekilde ilerliyor. Şimdi start test diyoruz. Öncelikle sol kulağımızdan başlıyoruz testi yapmaya. Tabii ki bu uygulama size kesinlikle net bir şekilde işitme tanısı koyamaz ya da işitme kaybı tanısı koyamaz. Uygulama sadece fikir veriyor. Yoksa buradaki duyduğunuz sesler tamamen telefonunuz ve kulaklığınıza göre değişkenlik gösterdiği için net güvenli bir sonuç aldığınızı söyleyemeyiz. Uygulamadaki mantık tamamen şu. Size ses gönderiyor. Gönderdiği sesi duyduğunuz süre zarfında I hear the beep'e basılı tutuyorsunuz. Butona basılı tutuyorsunuz. Ardından ses kesildiği anda siz de butondan elinizi çekiyorsunuz. Uygulama size şu açıdan fikir verebilir. Herhangi bir işitme kaybınızın olduğundan şüpheniz varsa ya da yakın zamanda bir kulak iltihabı, kulak enfeksiyonu geçirdiyseniz, işitmenizde güçlük çektiğinizi düşünüyorsanız uygulamayı açıp kendi çapınızda bir test yapabilirsiniz. Daha sonra sonuçlar burada dahi kötü çıkıyorsa ve ses duyamıyorsanız hala bir uzmanla görüşmenizi tavsiye ediyoruz.
Evet, şimdi de sağ kulağımıza geçiş yapıyoruz. Şimdi sağ kulağımızın işitme eşiklerini belirlemek adına testimize devam ediyoruz. Uygulamanın kullanımı gördüğünüz gibi çok basit. Sadece test yapıyorsunuz. Ardından uygulama size bir odyogram çıkartıyor. Ve buna göre işitme eşiğinizi veya işitme kaybınızın olup olmadığını görmüş oluyorsunuz. Uygulamanın Türkçe dil desteği bulunmadığı için uygulama İngilizce olarak çalışıyor. Ortamda birazcık gürültü fark ettiği anda uygulama sizden daha sessiz bir yere geçmenizi rica ediyor. Eğer sessiz bir ortamda olduğunuzu belirtirseniz teste devam edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yine uyarı verdi. Evet, bitirdik. Testi tamamladık. Şimdi sonuçlarımıza bakıyoruz. İşitme kaybımın olmadığını söylüyor. Gördüğünüz gibi işitme eşiklerime. Oradaki işaretlerin ne anlama geldiğini söylüyor. Ve testimiz bu kadar.